Öncelikle koronavirüsü ülkemizde 200 kişiye rastlanılmış. Bence daha fazladır, bilmiyorum. Korkutmak istemiyorlar diye düşünüyorum. 2 kişi de ölmüş. Yapabileceğimiz tek şey evden dışarı çıkmamak. Gerçekten evden dışarı çıkmayın. Ben dışarı çıkıp enerji bulan biriyim. Kaç gündür evde tweet attı oğlum adam, tweet attı. Bakan tweet attı. Yani tek yapabileceğimiz evde durmak. Şimdi çok mu şey ya? Şöyle konuşuyorum ya, o yüzden. Bakayım. İyi. Tek yapabileceğimiz evde kalmak, virüsün daha fazla yayılmasını engellemek. Allah yardımcımız olsun valla. Ben dışarı çıkıp enerji alan bir insanım. Ama yani kaç gündür evdeyim ve öyle bir bunaldım ki yani. Daha fazla ne kadar evde durabileceğiz, nasıl olacak? Böyle bunları düşündükçe beynimi yiyorum. Uf, öyle yani. Sonumuz İtalya gibi olmasın inşallah. Yani bilmiyorum. Abi rengi atmış. Ben o gün